Minbere çıkmış, hutbe okuyacak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duraksamış. Buyurmuş ki, işte Amir diye birisi var. Şu geçen gömdüğümüz Amir'in akrabalarından kimse yok mu burada demiş. Biri kalkmış, buradayım ya Resulallah, ben yakınıyım demiş. Bakın demiş. Cenazesini kıldık gömdük ama hala akrabanızı Allah huzuruna kabul etmiyor. Üzerinde kul hakkı vardı diyor. Ödeyin şunu da adam rahat etsin diyor. Gayipten böyle haber geliyor. Bir sahabi merhamete geliyor. Ya Resulallah diyor, onun ne hakkı varsa ödeyeceğim ben diyor. Kefil oluyor. Biraz sonra buyuruyor ki şimdi soğudu bedeni, rahat etti diyor. Sahabi bile olsan, kardeşlerim, bir sürü cenaze Efendimizin huzuruna geldi. Biz ne soruyoruz cenazede, nasıl bilirdiniz? Muhteşem evliyaydı ya deyip gidiyoruz. O hiç sormadı bu soruyu, nasıl bilirdiniz? Bunun kimseye borcu var mıydı diye sordu. Benim alacağım var ya Resulallah, vermeden öldü diyene, ya ayıptır burada böyle bir şey konuşulur mu filan demedi. Arkadaşınızın cenazesini siz kılın o zaman dedi. Bıraktı gitti cenazeyi. Şimdi uyduruk bir helallik çıkmış. Helal ettiniz mi hakları? Ettik la. Bir de daha da moderni çıktı. Cenazeci, onun adına ben de size helal ettim diyor. Tabuttakini, hakkını cenazeyi kıldıran helal ediyor. Maşallah ya, ne ucuz helallik ya. Al gülüm ver gülüm. Dostlar alışverişte görsün. Bu bu kadar kolaydı da Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e cihad edenler, onun elini öpmek şerefine nail olanlar, bir kusurları olmadan ölenler niye bir borç için kıvrandılar? Hala Allah huzuruna kabul etmiyor akrabanızı. Niye dendi o zaman? Bu bu kadar kolaydı. Helal et hakkını demekle helal mi oluyormuş? Değerli kardeşlerim, kan, onur, mal, gıybet, mesela kürtaj, geciktirilmiş borç, sosyal medya üzerinden hakaret, bunlar ümmeti Muhammed'den olan, mahşere iman edenlerin dikkat etmesi gereken şeylerdir. İnsan öldürmek de bir suç, insan onurunu beş paralık etmek de bir suç. Kadın veya erkek, genç veya ihtiyar. Avustralya'da bir dedikodu yapıyorsun, 10 saniye sonra dünyanın her yerinde o dedikoduya göre ona bakılıyor. Bir saati bile bulmuyor.
O duymadan insanlar duyuyorlar bu dedikoduyu. Allah'ın terazisi çok derin. Abdullah İbni Ömer, ashab-ı kiramın büyüklerinden, Allah ondan da babasından da razı olsun. Adamın biri ona demiş ki, bana alim olacak kadar bir ilim öğretsene demiş. Bir alim olayım, öğret demiş. O da ona yaz bakayım diye işaret etmiş. Demiş ki, bak demiş, öyle ilim bir sormakla öğrenilecek bir şey değil. Çok yüksek ama ben sana özetleyeyim demiş. Allah'a bir insanın kanı eline bulaşmadan git demiş. Bir, karnında başkasına ait bir yiyecek olmadan git. Bir Müslümanın aleyhinde konuşmadan git. Git camide de namazını kıl. İlim budur, gerisini boş ver demiş. Kimsenin kanına bulaşmadan, karnına kimsenin hakkı girmeden, dilini kimsenin iffetiyle, ahlakıyla ilgili kirletmeden, yani dedikodu yapmadan, gıybet etmeden, iftira etmeden ve Müslümanların cemaatiyle beraber olarak yaşa, ilim budur demiş. Onlarca cilt kitap okuyup kıyamet günü elde ettiğin sevapları birisine vermektense Abdullah İbni Ömer altın gibi bir tavsiyede bulunmuş.